Мам, как ты сегодня себя чувствуешь?
Ну, хорошо.
Всё, ничего не болит? Всё, можем выписываться.
Да.
Ben yaklaşık 6,5 senedir Türkiye'de yaşıyorum. Annem savaştan dolayı 6-8 ay önce geldi buraya. Biz genel kontrole geldik babamla beraber çünkü aslında o kalp hastalığı. Annem beraber yani yanıma aldım o da geçsin diye ve tesadüfen onu keşfettik. Yok, çok şikayeti yoktu zaten. O 63 yaşında, yani bence normal bir şey, bazen biraz kalp ağrıyormuş falan ama genelde hiçbir şey yoktu. Böyle şey çıktı ekodan. Sonra devam araştırma şey yaptık. İşte bu kadar ciddi bir şey <laughs> çıktı. Şaşırdık ama iyi ki şükür doğru zamanda onu keşfettik. Yani hemen yani düzeltme şansı vardı zaten. Ondan dolayı yani bütün büyük, büyük şans, büyük şans. İyi hissediyor, hiç sıkıntı yaşamadı. Dünden itibaren her şey çok iyi. Benden daha çok iyi uyudu <laughs> bu gece. Çok beğendi. Ukrayna'ya göre gerçekten durum daha çok iyi. Devlet hastane olduğu bile özellikle çok şaşırdı. Çünkü normalde bizde özel hastanelerde böyle bir hizmet veriliyor. Burada çok memnun kaldı. Yani büyük oda var, güzel yani yatak var. Bütün araştırmalar, analizler burada yapılıyor. Her zaman yani mevcut. Doktorun o kadar profesyonel, ilgili çıktı. Oktay Bey özellikle teşekkür ediyoruz. Yani her şeyden çok memnunuz. Çok teşekkür ederim. Türkiye Cumhuriyeti'ne de çok teşekkür ediyoruz. Çünkü yani o kadar sıkıntı durumda bize destek verdiği için yani şaşırmadık ama çok sevindik. Büyük ihtimalle Ukrayna'ya dönecek. Yani <laughs> %99 aslında dönmek istiyor. Ama savaş hala bitmedi. Yani bekliyoruz. Savaş bitene kadar burada kalacak ama.
Merhaba, nasılsınız?
Мам, как ты себя чувствуешь? Хорошо. İyiyim diyor.
Bir şikayetimiz var mı?
Ты как себя? Есть какие-то жалобы?
Ну, нет, только тут
Çok iyi hissediyorum. Sadece yani iğne girdi yeri biraz acıyor ama bu kadar.
Evet. Girişim bölgesinde ufak bir ağrısı var.
Evet. Evet.
Ayağa kalktı, yürüdü galiba bugün.
Evet. 3 kere ya da 4 kere kalktı, yürüdü, evet.
Yürüdü. Çok güzel.
Такое сердцем, как раньше, когда немножечко побилось.
Ну, пока нет, пока нет.
Yok, öyle bir şey yoktu bugün.
Herhangi bir şikayetimiz yok.
Evet.
Çok güzel. Peki hastamız malum savaş koşulları nedeniyle yaklaşık 10 ay önce ülkemize göç etti. Daha aslında uzun süredir var olan şikayetleri mevcut ama son 1-2 yıldır artmış. Özellikle çarpıntı, çabuk yorulma, nefes darlığı şikayetleri son 1-2 yılda arttığı için hastanemize, polikliniğimize başvurdu. Biz gerekli tetkiklerini yaptık kardiyolojide. Kalbinde 2,5 santim büyüklüğünde bir delik olduğunu saptadık. Bu delik tıp dilinde ASD olarak adlandırılmakta. Kalbin içinde iki tane kulakçık dediğimiz bölümün arasındaki duvarda bir delikti. Tabii böyle bir delik olduğu zaman kalp geçmemesi gereken taraftan diğer tarafa geçmekte ve bu yüklenme dediğimiz, kalpte büyüme dediğimiz semptomlara neden olmakta. Aslında hastamızın uzun süredir anlattığı ve son 2 yıldır artan işte bu çarpıntı, nefes darlığı, çabuk yorulma şikayetleri tam da buna bağlıydı. Bunu tespit ettikten sonra bizim buna müdahale etmemiz gerekiyordu. Artık güncel yaklaşımlar bunu perkütan dediğimiz kapalı yöntemle yapmakta. Biz sağ kasından girdik hastamızın toplar damarından yaklaşık 30 dakikalık bir işlemle şemsiye sistemi dediğimiz bir metotla bu kalpteki 2,5 santimlik deliği kapattık. Ortalama 35-40 dakika sürdü işlemimiz, hastamız uyanıktı. Sadece lokal anestezili işlemi gerçekleştirdik. Ortalama 3-3,5 saat sonra hastamızı kaldırdık, yürüttük ve 24 saat oldu şu an itibariyle. Gördüğünüz gibi gayet sağlıklı, çok da mutlu. Sağlığına kavuştu. Artık taburcu etmeyi planlıyoruz. İnşallah ümit ediyoruz ülkesindeki savaş biter bir an önce ve özlediği vatanına tekrar döner. Her şey güzel şu aşamada. Aslında bu hastalık yaklaşık 2000 bebekte bir görülen, genellikle de çocukluk çağında tespit edilip tedavisi o çağlarda yapılan ama daha nadiren de erişkinlik çağına kadar herhangi bir bulgu vermeden böyle tesadüfi de bulabildiğimiz bir durum. Bu hastamıza bazı semptomlar vardı. Araştırmayı yeğledik ve bunu bulduk. Bu kapatma işlemi son yıllarda kapalı yöntemle yeni gelişen bir sistem. Özellikle bizim gibi 3. basamak üniversite hastanelerinde bu işlem artık yapılmaya başlandı. Bizim merkezimizde uzun süredir yaklaşık 3,5-4 yıldır bu işlemi yapmakta. Çok hızlı olması, hastayı hızlıca taburcu edebilmemiz, ayaklandırabilmemiz büyük avantajı ve işte açık ameliyatın komplikasyonlarından kaçınmamız da büyük bir avantaj bunun için. O yüzden hastanemiz için bahsetmek gerekirse 3,5 yıldır bu işlemi yapıyoruz. Oldukça da yüksek bir sayı verebilirim bu aşamada. Bu hasta ve kızı çok sağ olsunlar, çok mutlular bu durumdan. Tabii ki bir hastalık var, bunu tespit etmek, farklı bir ülkede, farklı bir ortamdan gelmek, hele böyle bir savaş ortamından çıkıp gelmek ve bu hastalığın tedavi olması hasta için oldukça güzel, memnun edici bir durum. Bu yönden çok kendileri memnunlar.